Hepinize sevgiler arkadaşlar. 1 Mart Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var hep birlikte inceleyelim. Biraz böyle baskı altında kalmış hissedebileceğimiz, böyle hani tam da kafamızdakileri hayata geçiremeyeceğimiz bir gün gibi duruyor. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi tabii ki en başta zaten bir gün sonrası, yani 2 Mart tarihinde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayın hemen önceki günü olduğu için hani ay zaten artık ışığını kaybetmiş durumda. Yeni iş ve girişimler için çok da destekleyici bir gün değil aslına bakarsanız. Diğer sebep de ay neredeyse günün tamamında boşlukta ilerliyor olacak arkadaşlar. Ama detaylara bakalım. Bir kere pazartesi salıya bağlayan gece yarısından sonra saat 1 sularında ayın Merkür'le kavuşum halinde olduğunu görüyoruz. Bu Kova burcunda yapıyorlar bu kavuşumu. Dolayısıyla iletişimlerimizde biraz daha hani böyle daha akılcı unsurları kullanabileceğimiz, kendimizi ifade etmek konusunun daha rahat ve kolay, akıcı olabileceği belki bir süreç olabilir. Ancak sabaha karşı 5 sularında ay bu defa Mars'la Satürn'le, özür diliyorum arkadaşlar. 5 sularında Ay'la Satürn kavuşum gerçekleştiriyor. Şimdi Ay'la Satürn'ün kavuşumu aslında duygusal anlamda biraz depresif bir ruh halini ortaya koyuyor. Çünkü Ay burada hani nispeten Kova burcunda olması daha özgürlükçü, daha kendini rahat hissetme pozisyonlarını yaratıyor ama sonuçta hani Kova burcunu yöneten gezegen Satürn ve engelleyici, kısıtlayıcı özelliklere sahip olan da bir gezegen aynı zamanda. Dolayısıyla Ay-Satürn kavuşumu duygusal anlamda kendimizi ifade etmekte bazı zorlanmaları beraberinde getirebilir. Burada hani şart ve koşulları zorlamak çok da bize fayda sağlamayabilir. Biraz depresif veya elimizi neye atsak kurutuyormuşuz gibi bir hissiyat ortaya çıkabilir aslında. Normalde salı sabahı 5 sularında, yani çok erken bir saat olmasının yanı sıra ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Ve salı günü akşam saat 23.50'ye kadar da o şekilde kalacak. Yani salı gününün tamamında ay boşlukta ve Kova burcunda yer alıyor. Dolayısıyla bu aslında hani hem bir kere ay ışığını küçültür pozisyonda yeni ay öncesinde, hem de zaten boşlukta olduğu için üstünde uğraştığımız her türlü iş ve konu aslında askıda kalabilir, istediğimiz haber gelmeyebilir, bir şeyi ne kadar zorlarsak zorlayalım karşılığını elde edemeyebiliriz. Hani burada biraz engelleyici, kısıtlayıcı unsurlar, işte Satürn'le kavuştuğu için ay en fazla bunlardan dolayı yani gün içerisinde de o böyle baskı altında hissedeceğimiz, biraz böyle depresif hissedeceğimiz ruh halinin açığa çıkacağı bir süreçmiş gibi duruyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla salı günü bireysel işleriniz veya üstünde çalışmış olduğunuz iş ve projeleriniz için önünüzdeki şart ve koşulları çok fazla zorlamamaya çalışmanızda fayda var. Burada daha ziyade yapılacak en akıllıca şey şu olabilir arkadaşlar. Daha öncesinden Planlamanız veya tamamlamanız gereken süreçler vardı ise eğer bunları belki tamamlayabilmek. Hani oralarda eksik var mıydı? Buralarda hatalı bir şey yapmış mıyız? Hani bu projeyi hayata geçireceğiz ama bir daha üstünden geçelim bakalım. Hani belki düzeltebileceğimiz bir takım kısımları var mıdır yok mudur? Bunun üzerine eğilmek için çok güzel bir zamandır aslına bakarsanız. Keza zaten hani Ay hem Merkür'le hem Satürn'le kavuşuyor dedik ama Merkür'le Satürn de aslında kavuşum pozisyonunda. Bu yeni ay zamanda zaten bundan bahsedeceğiz. Burada da hani iletişimsel anlamda hani Satürn'ün baskısı olduğu için Merkür üzerinde iletişimlerimizde tam da istediğimiz şeyleri ifade edebilmek veya oraları kendi arzu isteklerimiz doğrultusunda rahat bir şekilde yönlendirebilmek pek de kolay olmayacaktır. Üstüne üstlük ay boşlukta olduğu için bunlar bir sonuca bağlanmayacaktır gibi düşünebiliriz. Salı günüyle ilgili en güzel kısım şurası aslında. Bir gün öncesinde pazartesi şunu konuşmuştuk. Akşam saatlerinde özellikle Mars'ın transit ay düğümleriyle pozitif etkileşimi var. Hani parasal, finansal kendimizi huzur ve konfor alanında veya güvencede hissedebilmekle ilgili harekete geçmemiz veya stratejiler kurmamız halinde bunu başarabiliriz demiştik. Keza salı günü de bu enerji halen devam ediyor. Üstüne Venüs'ün de transit ay düğümleriyle pozitif etkileşimi söz konusu arkadaşlar. Aynı zaten o da Mars'la kavuşum halinde Venüs'te. Burada da gene bu pozitif etkileşim açıkçası parasal, finansal veya kendi içinde bulunduğumuz şart ve koşulları daha iyi bir hale getirebilmek, huzur, konfor veya güvenceyi elde edebilmekle alakalı girişimlerimizin belki arzu ettiğimiz şekillerde sonuçlanmasını veya o karşımızdaki konuyu kendi istediğimiz şekilde eğip bükebilme yeteneğini veya kabiliyetini veya fırsatını bize verebilir gibi duruyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani salı gününün geneliyle alakalı belki uzun vadeli planlar veya stratejiler kurmak açısından çok daha sağlıklı bir süreç söz konusu olabilir. Akşam saat 23.50 sularında ise işte Ay Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Balık burcunda biraz kafa karışıklıkları verebilir. Genel anlamda Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda duygusal ve manevi anlamda huzur ihtiyacı ön plana çıkacaktır arkadaşlar. İlham gerektiren konularda son derece büyük başarılar elde edebiliriz. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabiliriz. Fedakar, özverili hal ve tavırlar içerisinde oluruz. Burada eksiklerimizi daha sonrasında toplayabilmek, biçebilmek ve hani o fedakarca kendimizi parçalarcasına yapmış olduğumuz işler veya hani kendimizi feda etmiş olduğumuz unsurların karşılığını görebilmek ihtiyacı içerisinde oluruz. Burada tabii ki gölge yönler olarak karşımızdakilere böyle hani koşulsuz güvenle alakalı unsurlar ön plana çıkabiliyor. Hani son derece fedakar, hani o manevi huzurun vermiş olduğu o iyimser ruh hali biraz daha ağır basabiliyor. Karşımızda kötü niyetli kişiler olması halinde ise biraz böyle hayal kırıklıkları yaşama riski var. Veya o insanların yaptıkları bizim için negatif olabilecek veya kötü olabilecek şeyleri tam olarak çözememe, anlayamama, onları suçlayamama içgüdüleri de ön plana çıkabilir. Biraz böyle kurban psikolojisi durumu var burada.
Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda daha ziyade hani başımıza gelen şeylerle ilgili dönüp dolaşıp kendimizi suçlama eğilimi içerisinde olabiliyoruz. Böyle olduğu zaman da o kısır döngü açıkçası bizim o hani manevi anlamda huzuru bulmamızı biraz böyle engelliyormuş gibi yer alıyor. Bu da tabii ayın Balık burcunda olmasının gölge yönleri olarak söylüyorum. Hani daha pozitif yönler olarak baktığımız zaman hayal gücü ve yaratıcılığı güçlü bir şekilde kullanabilmek, fedakar özverili davranışların karşılığını elde edebilmek, biraz daha o manevi içsel anlamdaki o yolculuk veya hani ne bileyim huzur veya şifayla alakalı olan konularda Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda çok iyi geri dönüşler alabiliriz. Biraz da böyle hani iyi tarafından bakma, hep böyle bardağın dolu tarafını görüp daha iyimserdir çünkü hani Balık burcu. Hani ayın Balık burcunda olduğu zamanlarda hepimiz kendimizi biraz daha böyle hani huzur anlamında iyi hissetme ihtiyacı içerisinde oluruz. Aslında gün kısaca bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bir gün sonrasında zaten bir yeni ay gerçekleşecek Balık burcunda. Ama salı günüyle ilgili aklımızda kalması gereken en net konu hani ay neredeyse tüm gün boşlukta arkadaşlar. Hani üzerinde çalıştığımız iş ve projelerle alakalı net sonuçlar elde edebilmemiz zor. Parasal, finansal konularla alakalı Venüs'ün transit ay düğümleriyle pozitif etkileşimi olması ileriye yönelik stratejiler kurgulamak konusunda bize fayda sağlayacakmış gibi duruyor. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.